İbrahim Can stüdyomuzdan, İbrahim Tekirdağ'dan, Çerkezköy'den katılıyor programa. Hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Ee, İbrahim'in görme engeli var.
Evet.
otuz üç yaşında, e, Tekirdağ Çerkezköy'de hayatını sürdürüyor. Ee, evli ve iki çocuk babası, Allah bağışlasın. Programa niçin başvuruda bulundu? Biyolojik annesini e, aramak için geldi. E, seni büyüten aile Zekiye Lütfi Can e, çifti.
Evet.
E, o on yaşındayken onu büyüten ailesinin e, biyolojik ailesi olmadığını öğreniyor. Evlat edindiklerini öğreniyor. E, sana anlatılan bir hikaye var. Babam bir motor kazasında vefat edince annen, biyolojik annen Nurcan ve abin e, Fuat da varmış. Ortada kalıyor. E, ikinizi de alıp babaannenize bırakıyor. E, o süre içerisinde size babaanneniz bakıyor o bebeklik halinizde. E, ismini bilmiyorum demiş babaannemin. E, sonra da e, bizi büyüten ailenin de çocukları olmadığı için aracılar vesilesiyle beni evlat edindiler diyorsun.
Evet.
E, çok uzun yıllar Duman soyadını tanım, e, taşımışsın. Aslında annenin soyadını taşıyorsun, Nurcan Duman'ın.
Evet.
Değil mi? Sen biyolojik annen Nurcan Duman'ı aramak üzere geldin.
Evet. Evet.
Onunla ilgili bildiklerin, hatırladıkların neler?
Ee, abla ben e, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Fatih'te doğdum. Ee, annem ben kırk günlükken bırakıp gidiyor.
Hı hı.
Babam ben doğmadan önce trafik kazasında vefat etmiş. Babaannem çok yaşlıymış, bakamamış bize.
Hı hı.
Babaannem beni bir adama veriyor. Yani adam ver ben bakarım diyor. Babaannem çok ya- yaşlı.
Hı hı.
Babaannem veriyor, al bak diyor. O da bir kolumu bir bacağımı kırıyor abla benim. Büyüyünce dilendiririm hesabına. Bu ailemin de çocukları olmuyor.
Hı hı.
Üvey babamın abisi, e, amcam, onun hanımı, kardeşleri var orada.
Hı hı.
Bizim komşumuz. Hani bu, buraya haber veriyorlar. Diyorlar ki sizin çocuklarınız olmuyor. Gelin ikisini de alın.
Hı hı.
E, amcam, ben diyor abisini vermem. Benden bir yaş büyük abim var.
Hı hı. Öz amcandan bahsediyorsun.
Evet.
Ama İbrahim'i alabilirsiniz.
Küçüğünü alın gidin diyor. İbrahim'i alın gidin diyor.
Hı hı.
Üvey babam da diyor iki kardeşi ayırmayalım.
Hı hı.
Yani ikisini ver beraber büyüteyim ben diyor. Olmaz diyor. Yani beni veriyorlar oraya. Beni verdikten sonra bir hafta sonra babaannem vefat ediyor. Yaşlıymış zaten kadın.
Hı hı.
Amcam da abime bakmıyor abla. Yurda veriyorlar. O da yurttan kaçıyor. Bilmiyorum kaç yaşında kaçıyor.
Hı hı.
Antalya'ya gidiyor.
Onun hayatı başka bir hikaye.
Evet.
Senin hayatın başka. Sen aslında kendini abine göre daha şanslı hissediyorsun.
Evet.
Çünkü sana anne baba olan, seni büyüten, sana sevgisini veren insanlarla berabersin.
Evet. Evet abla. Hani bana çok sevgi gösterdiler. Hepsini çok seviyorum ben. Ama ben nankörlük yaptım abla onlara. Beni çok dışladılar çocukken. Hani o e, annesi babası olmayan çocuklara kullanılan kelime var ya.
Biliyorum.
Onu çok söylediler bana. Hiç unutmuyorum abla. on beş yaşındaydım. Bir tane adam beni çağırdı. O kötü kelimeyi söyledi bana. Sen olsun biliyor musun dedi. Dedim biliyorum. Peki dedi ben senin anneni babanı tanıyorum dedi. Baban senin yaşıyor dedi. Babam aslında trafik kazasında ölmüş, bunu herkes biliyor.
Hı hı.
Ya dedim benim babam ölmüş. Tamam öyle olduğunu biliyorum ama benim babam ölmüş.
Hı hı.
Ölmedi diyor. Yani ben çocuğum.
Hayatını darma duman mı etti?
Evet abla. Yani benimle dalga geçti. Senin baban ölmedi. Ben de ona nasıl yalvardım biliyor musun abla? Ben dedim onu çok merak ediyorum. Söyle dedim yani gideyim göreyim bulayım. Ya dedi küfürlü konuştu. Yürü git buradan falan gibilerinden. Anama küfür etti.
Seninle dalga mı geçti?
He, a, dalga geçti. Arkasından da anama küfür etti. Yürü git işte falan filan dedi. Hani o küfürleri söylemek istemiyorum abla.
O küfürlerden en ağırı sana bunu yaşatmaları.
Böyle bir boynum. Tabii. Ondan sonra abla ben ben o yüzden beni büyüten aileye karşı mahcubum yani. Allah razı olsun. Büyüttüler, ettiler ama küçük yaşta benim psikolojim bozuldu abla. Bu e, ben iki bin on yedide gözlerimi kaybettim abla. Düştüm evde. Şakamın üstüne. Göz bebeğindeki sinirler kopuyor.
Bana iki bin onda evlendim abla ben. Kızım şu an on yaşında. Kızım geçti karşıma bir günü. Beni içerken bu zamana kadar görmediler abla. Bu zamana kadar ne karıma vurmuşumdur, ne çocuklarıma vurmuşumdur. Hep dışarılarda kendi kendimi yedim ben bu zamanlara kadar. Kızım geçti bir gün abla karşıma. Baba dedi, sen dedi beni ne kadar seviyorsun dedi. Dedim ben seni kendi canımdan çok seviyorum. Sen dedim benim kara gözlümsün. Çocuğuma da pamuk dede derim oğluma. Onun kardeşi var abla. Hepsini ben kendimden çok seviyorum. Ama o psikoloji bozukluğu bir yandan sonra bağlı, bağımlılığa döndü abla. Kurtaramadım kendimi. Dört tane amatemde yattım. Kurtaramadım. Ama o kızımın o sözü beni dedi çok mu seviyorsun dedi. O kullandığın şeylerden dedi. Bırak artık baba dedi. Sarıldı bana. Açtı küçücük ellerini, dualar etmeye başladı bana. O günden sonra kestim abla. O günden sonra ne yaptım abla? Bir tane o pazar sep- sepetleri var. Domates falan koyuyorlar ya. Eşim tek başına çalışıyordu abla. Zor durumdayız. Daha hala öyleyim yani. Maddiyattan yana çok sıkıntılarımız var. Ondan tezgah yaptım abla kendime. Arkadaşlarıma, aileme, bana, beni dedim dışarı çıkartın çarşıya. Bir katkım olsun. Beni...
Bugüne kadar hayatım zaten mahvoldu. Bir de onların hayatını mahvetmeyeyim dedin.
Tabii.
Niye anneni arıyorsun İbrahim?
Niye annemi arıyorum abla? Biz ailecek hani üvey ailemle beraber kendimize tertemiz bir sayfa açtık.
Hı hı.
Annem babam olsun, çocuklarım olsun. Hani istedik ki bu sayfanın içinde annem de olsun. Hani ne mantıkla gittik? Belki zor durumdadır, aç mıdır, açıkta mıdır?
Hı hı.
Beni abla buraya üvey ailem gönderdi açıkçası.
Üvey ailem deme, büyüten ailem de. Ben anlıyorum senin ne demek istediğini de.
He, büyüten, büyüten ailem gönderdi.
Zekiye Lütfü Can çifti, yani büyüten ailen. Senin gerçek ailen aslında, seni koruyup koruyan insanlar gönderdi.
Evet.
Ne dediler?
Bu zamana kadar ben yanlış anlarlar diye yani bu zamana kadar biz büyüttük işte bak gidecek.
Hmm, nankörlük etme bak niye arıyorsun derler diye.
He. Onlar kendileri söylediler bana. Sen dediler vicdan yapıyorsun. Ama oğlum biz yanlış anlamayız. Çok anlayışlı insanlar abla. Dediler ara, aç mı, açıkta mı, ne haldeler bir gör.
Ben de dedim benim düşüncem de o. Ben de öyle istiyorum zaten dedim. Böylelikle bu gözlerimle çıktım abla.
Gözlerinde bir şey yok. Sen sadece hayatın renklerini göremiyorsun. Çocukların büyüdüğünde hangi, nasıl değiştiklerini göremiyorsun. Ama onları hep hissediyorsun.
Evet.
Sen onların yanında olduğun sürece, onları kalbinle hissettiğin sürece görmeye devam edeceksin. Ee, dünyaya getiren o biyolojik anne, e, babanın vefatıyla çocukları babaanneye bırakıyor. kırk günlük bebekken annem beni bırakmış. Şimdi kaç yaşındasın İbrahim?
otuz üç yaşındayım abla.
otuz üç, neredeyse otuz üç yıllık bir yokluk aslında. Ee, otuz üç yıldır o görmediği annesini arıyor ki hayata bakın ki e, çok yakın da bir zamanda e, görme yetisini de kaybetmiş İbrahim. İbrahim Can geliyor. otuz üç yaşında, kırk günlük bebekken annem beni terk etti, biyolojik annemi arıyorum dedi. Anneyi bulduk. Biraz sonra Nurcan Hanım canlı yayında olacak. Önce e, İbrahim davet ediyorum. Ekip arkadaşlarım getiriyor değil mi?
Beni çok dışladılar çocukken. Küçük yaşta benim psikolojim bozuldu abla.
İbrahim'in görme engeli var.
Evet.
otuz üç yaşında, evli ve iki çocuk babası, Allah bağışlasın. Biyolojik annesini e, aramak için geldi.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Fatih'te doğdum. Babam ben doğmadan önce trafik kazasında vefat etmiş. Annem ben kırk günlükken bırakıp gidiyor. Babaannem çok yaşlıymış, bakamamış bize. Babaannem beni bir adama veriyor. O da bir kolumu bir bacağımı kırıyor abla benim. Büyüyünce dilendiririm hesabına. Bu ailemin de çocukları olmuyor. Yani beni veriyorlar oraya. Amcam da abimi bakmıyor abla. Yurda veriyorlar. O da yurttan kaçıyor. Antalya'ya gidiyor. Beni çok dışladılar çocukken. Annesi babası olmayan çocuklara kullanılan kelime var ya, onu çok söylediler bana. Küçük yaşta benim psikolojim bozuldu abla. Psikoloji bozukluğu bir yandan sonra bağımlılığa döndü abla. Kurtaramadım kendimi. Dört tane amatemde yattım.
Niye anneni arıyorsun İbrahim?
Belki zor durumdadır. Aç mıdır, açıkta mıdır?
İbrahim'cim, annen Nurcan Hanım'ı bulduk. Ve şu anda telefon hattında. İki çocuğunuzu nasıl bıraktığınızı bir anlatır mısınız?
İstemediler, beni dışladılar yani, dışladılar. Babası ölünce mecbur yani.
Seni çok merak ettim.
Ay kurban olurum sana.
Aç mısın, açıkta mısın? Bir öğreneyim dedim anne. Yüz yüze de bir görmek isterim seni.
Ee, ya aslında böyle çok da içimde buruk. Ee, hayat yani yaşadığı şartlar, dünyaya gelmesi, e, İbrahim'in sonra babasının vefatı, annesinin ondan ayrılması, bırakması. Ee, çok şanslı ki en azından ona evlat edinen bir aile olmuş, onlarla büyümüş. Fakat bu hayatındaki kargaşa onun yaşamına mal olmuş ve kendinden e, vazgeçmek zorunda kalmış. Bir dönem kötü alışkanlıklar elde etmiş. Ee, tam kendini toparladığı dönemde de gözlerini kaybetmiş. Ee, annesini şimdi hissedecek, ona dokunacak, annesi onun yanında olacak. Ee, ve sen artık kendi dünyanda ve kafanda onun yüzünü şekillendireceksin.
Evet.
Ee, annen Nurcan Hanım'ı bulduk.
Allah razı olsun abla.
Getirdik buraya. Biraz sonra e, stüdyodan içeri girecek. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım abla.
İbrahimler iki kardeşler. Ee, bir de abi var. Abi baba tarafında kalıyor ama sonrasında herhalde yurda gönderiliyor. Onun da zor bir hayatı olmuş. Ee, anne dün yayına bağlandığında dedi ki nereden bileyim dedi İbrahim benim evladım diye ama bugün sanırım e, çok daha emin kendinden. Hazırsan davet edeceğim.
Hazırım abla.
Hazır mısın?
Hazırım.
Anne Nurcan Hanım geliyor, buyursunlar.
Canım oğlum, yavrum, yavrum. Kurban olurum ben. Bebeğim benim.
Buldum artık seni. İçin rahat olsun. Buldum artık seni.
Yavrum, yavrum. Oy, oy bebeğim, bebeğim. Yavrum.
Her şey benim ağlama.
Bırakmayın kendinizi. Hı, bırakmayın. Oturtayım. Bırakmayın kendinizi.
Oh bebeğim. Canım oğlum benim. Anne kurban olsun sana yavrum, yavrum. Oh mis kokulu. Canım bir tane oğlum.
Oh. Oh. Oğlum.
Oğlunuzun oturmasına siz yardımcı olur musunuz?
Canım. Otur oğlum.
Bir adım daha arkaya İbrahim. Hı.
Oğlum benim. Kurban olurum ben sana bebeğim. Merhaba. Canım oğlum.
Anne sağlam bıraktın, kör buldun. Hani bu geçen otuz üç senenin arkasından sana sormak istiyorum. Neden bıraktın? Neler oldu? Anlat bana her şeyi.
Neler oldu anlatayım oğlum. Babaannen sebep oldu. Kim evladını bırakır? Sana iki buçuk aylıktın. Mememden aldılar, mememden. Biliyor musun? Hastaydın o günü ben seni hastaneye götürdüm. Eve geldim, ilaçları içirdim sana. Evden kovdular. Hep yalan da anlatmışlar oğlum. Kim ne anlattıysa. Sen babaanneni gördün mü, tanıdın mı çocuğum?
Am Beni verdikten bir hafta sonra ölmüş o.
O çocuk zaten yani beş ayını doldurmadan babayı kaybetmiş, anneyi kaybetmiş, babaanneyi kaybetmiş.
E, o zaman niye beni ayırdılar evlatlarımdan? Abi, abisi iki buçuk yaşındadı.
Babaanne öleceği günü bilmiyormuş.
Bu iki buçuk aylıktı. Yalan söylüyor. Babası trafik kazasından öldü. Onu kim söyledi oğlum sana?
Beni büyüten ailem öyle duymuş.
Hayır, hayır, hayır.
Neden öldü baba?
Kalp krizinden öldü.
Koca... Hay ben de sandım ki öldürüldü filan sandım yani.
Hayır, hayır, kalp krizi.
Anladım.
E, amcalarım sahip çıkmadı mı sana?
Hayır, hayır. Hiç kimse beni orada kabul etmedi dedi. Kocan öldü, ortaklık bitti. Yani benim de benim ailem de arkamda durmadı.
Çocuklarla ilgili
Yani resmen beni attılar böyle.
Şu an neredesin anne?
İnsan yurtta oturuyorum oğlum.
Burada.
Hı hı. Canım benim. Canım oğlum. Kurban olurum ben sana.
o dönemi bir anlatabilir misin? Siz e, İbrahim'in babasının adı neydi?
İbrahim.
Onun da adı da İbrahim'di.
Evet.
O da nur içinde yatsın.
Yani önceden buna babamın adını verdim Salim.
Hı hı.
Babası rahmetli olunca de babasının adını koydum İbrahim.
Hı hı. O vefat etsin, resmi nikahınız yok.
Yok. Yapma, kaynanam yaptırmadı.
Yoktu. Hı Resmi nikah yoktu. Ee, önce Fuat'ı dünyaya getirdiniz.
Evet.
Ardından İbrahim dünyaya geldi. Baba, kocanız vefat edince siz ortada kaldınız. Ailenin sizi istemediğini iddia ediyorsunuz.
Evet, istemediler.
Çocukları bırak ve gitme dediler.
Aynen öyle.
Siz oradan nereye gittiniz?
Oradan ben e, anne, annemin yanına döndüm.
Hı hı.
Annem de olmadığı için, Almanya'da olduğu için bacılarımın yanına gitmeye kaldım mecbur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar da tabii kimisi kocalarından kıskandı.
Hı.
Ondan sonra işte. Ondan sonra kendimi ver Allah ettim, sokağa attım.
Sokağa mı attınız? Yani sonra hep zor bir hayatınız e, oldu.
Hı. Evet, aynen öyle.
Bu otuz üç yılda şimdi iki çocuğunuz var. İnsan ne olursa olsun.
Ben çok araştırdım Esra kızım. Çok.
Ay korktu.
Çok araştırdım.
Hı hı.
Ama bulamadım.
Nerede dünyaya geldi çocuklar?
Benim Fatih Karagümrük'te.
Ha, Fatih'te dünya. Hani o bölgeye gidip bir daha tekrar ya burada oturuyorlar mı babaannesi, işte amcaları.
Evet. Çok gittim baktım kızım. Oturdukları evi de satmışlar.
Hı hı.
Yani izlerini bulamadım. Abim de çok araştırdı. Ablamla da ben çok araştırdım. Yani bir iz bulamadım.
İbrahim'le Fuat iki kardeş birbirine aslında yıllar sonra bir araya e, geliyorlar ve birbirlerini buluyorlar. Ama en büyük arzuları size ulaşmaktı. Siz otuz üç yıl boyunca çok araştırdınız ama bulamadınız.
Bulamadım kızım. Okumam yazmam da ya etmem mi?
Merak ediyor muydunuz?
Etmez miyim kızım? Kim evladını merak etmez?
Fuat'ı merak ediyor musunuz?
Evet. O da evladım, bu da evladım.
Kaç çocuğunuz var?
Vallahi bunun babası işte ikinci eşim. Rahmetliden iki tane oğlum var. İlk evliliğimden de üç tane kızım var.
Onlarla beraber misiniz?
Bir tanesinden.
Diğerleriyle görüşmüyor musunuz?
Görüşmüyorum. İstemiyorlar. Onlar da istemiyor.
İstemiyorlar. Peki İbrahim, ne sormak istiyorsan? Bu arada sen sadece anneni değil, hani aslında ablaların da varmış senin.
Ben abimle... Evet abla.
Ablalarım hepsi öldü.
Hayır hayır, onun ablaları varmış.
Hı hı.
Ne sormak istiyorsan sor.
Şimdi abla şöyle bir şey.
Bir tane ablası var onun, Zeynep isminde. İsterseniz yayına da telefondan şey yapar yani konuşmak ister.
Hı hı. İbrahim'in sana soruları var.
Sor oğlum. Kurban olurum sana.
Hani ben hep merak ediyordum. Annem ne yapıyor? Aç mı? Açıkta mı? Zor durumda mı? Ben böylelikle çıktım yola. Hani sen de bir şeyler çekmişsin ki bırakmışsın bizi.
Oğlum ben de üç yaşında öksüz kaldım. Ben de ala elinde, teyze elinde, bakıcı elinde öyle büyüdüm.
Dedeni zaten üç sekiz, sekiz yaşındadı. Ben babam öldüğünde, babam öldü, ben de öldüm onun arkasından yani sahip çıkan olmadı. Annem zaten Almanya'dadı.
Evet.
Keyfindeydi.
Beni büyüten
Dayım beş yaşında kaldı, ben üç yaşında kaldım. Okula bile göndermediler beni.
beni büyüten ailem çok iyi insanlar.
Allah razı olsun bin kere.
Hatta şu anda büyüten annen telefon hattında. Sen konuş, alo de.
Ay kurban olayım.
Anneciğim ne yapıyorsun?
İyiyim yavrum, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol. Kurban canım oğlum, ağlama.
İyiyim canım anam.
İyi misin oğlum?
İyiyim anne, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. İyiyim, mutluyum, anneni buldum.
Allah razı olsun.
Sen de annemsin.
İyiyim ben de yavrum.
Sen de annemsin, bu da annem. İkiniz de canımsınız benim. Ben sizden de vazgeçemem. Bu annem de bu annemden de vazgeçemem.
Allah sevindim bulunduğuna.
Ben de sevindim. Allah gönlümüze göre verdi anne. Şu kalbimiz temiz ya, öyle çıktık ya yola.
Anneciğim her zaman iki arkandayım. Ben seni biliyorsun nasıl büyüttüm.
Ben, sen beni vicdanlı, merhametli büyüttün. Ben o öyle büyütmeseydim bu kadını bulamazdım. Ama ölene kadar bu çocuğun arkanda her zaman önünde bir tas çorbam var yani.
Yavrum. Ben seni nasıl büyüttüm biliyor musun? Emzikler dört beş tane koynumdaydı. Kolum kırıktı. Doktorlardan eve gelmedim ben. Doktorlar bana bağırdı. Bu çocuğu dedi yolda bulsam doktora götürürsün. Ölecek dediler. Ben doktorda nasıl ağladım biliyor musun?
Doğrudur.
Engür engür ağladım ben senin için. Engür engür ağladım ben senin için.
Artık hiçbirimiz ayrılmayacağız anne.
Ya kimsenin emzikler koynumda dört beş taneydi. Birini çıkarırdım, birini verirdim.
Z-
Sütünü koynumda ısıttım.
Zekiye Hanım,
Öyle büyüttüm ben seni yavrum.
siz ama e, yani gerçekten öyle büyütmüşsünüz.
Ben sizin hakkınızı ödeyemem.
E, Zekiye anne kalbiyle büyüten annelerden, kalbiyle doğuran annelerden biri.
Şimdi insan kendi doğurduğu, dünyaya getirdiği evladından vazgeçiyor. Onu yok sayıyor, aramıyor, merak etmiyor. Nasıl olsa birileri bakıyordur diyor. Ama siz ve sizin aileniz, yani e, siz karı koca, evladınız İbrahim'den hiçbir koşulda, hiçbir zorlukta vazgeçmemiş e, insanlarsınız. Gerçekten e, Allah size ömürler versin. E, İbrahim çok, dün kendi söyledi zaten, söylediğin için söylüyorum, hani kolay bir gençliğim olmadı. Çok zorluklar çıkartan, bu anlamda annemin babamı üzen e, bir evlattım. Ama siz hiçbir koşulda e, evladınızdan vazgeçmemişsiniz.
Geçmedim, geçmem de.
Geçmediler abla.
Ben iki tane evladı var.
Yani, yani aslında gerçek şu ki doğurmakla annelik olmuyor.
Olmuyor, olmuyor. Ben onu canımdan çok seviyorum biliyor musunuz?
Büyüten anne oluyor her zaman.
Ben de sizi seviyorum anne.
Canımdan fazla.
Ben de canımdan çok seviyorum sizi. Ben sizin hakkınızı ne yapsam ne etsem ödeyemem.
Ya.
Nurcan'ım siz konuşmak ister misiniz?
Ne konuş?
He?
Ne konuş?
Vallahi ne konuşun, ee, teşekkür edin. Bak siz mesela kızlarınız var, kızlarınızla aranızdaki problemin ne olduğunu bilmiyorum ama mesela anne olarak kızlarınızla görüşmeyi tercih etmiyorsunuz belki de aradaki problemlerden dolayı.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olsun. Allah razı olsun. Tabii.
Bu çocuk İbrahim kendi bunu itiraf ediyor, söylüyor. Dünyanın en büyük zorluklarını yapmış. Fakat karşınızda öyle yüce gönüllü, öyle güzel bir aile var ki ya vazgeçmemişler ya.
Teşekkür ederim.
Bir gün bile ondan vazgeçmek, geçmeyi düşünmemişler.
Allah razı olsun.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.